Bıktım bu yalanlardan.
Benim yalan söylemeye hiç ihtiyacım yok. Çünkü çok param var. Çok da güzel kadın var.
Tamam işte, onlarla pazarlık edin bitsin.
Bir gecelik çapkın değilim ben.
İlyas'a duyduğunuz kin beni bile ürkütüyor.
Ürkmek neymiş? İlyas'a neler yapacağımı bilsen dehşete düşer kaçarsın yanımdan.
Nedir aranızdaki eski husumet? Neden?
Abim mektubunda Köstebek Numan diye birinden söz ediyor. Şu adamla konuşmak istiyorum. Hemen.
Kime geldi? Ne iş yapmaya geldi?
Adam vurma, katil herif. Tetikçilik yapacakmış. Ah İbrahim, biz yandık yıkıldık buralarda. Babam öfkeden yataklara düştü. Midesi kanama yapıyor.
Söyle üzülmesin. Sakın diyorum.
Sen de ağlama da beni dinle.
Hazırlan. Yakında hepinizi buraya aldıracağım. Ben aç, siz de aç. Ben tok, sizler de tok.
Selamun aleyküm.
Kimi soracaksın?
Vay, lebdemeden leblebi ya. Bravo. Rüştü Dağlı, bizim oralıdır, abimizdir. Gelirsen beni mutlaka bul demişti.
Çok para kazandı Rüştü Bey. Büyük para. İki yıl oluyor taşındı buradan.
Eh, çok para kazanması güzel bir şey tabii.
Sizi aynı yerde, aynı saatte bekleyeceğim.
Çok sevindim. Harika bir insansınız.
Sen en sağlam silahlarından biri misin Nazan'ın, yoksa düşmanı mı?
Kimsenin dostu değilim. Paramı alıyor ve hizmet ediyorum.
Yo, Nazan'a ayrı bir gıcığın var gibi.
Rahmetli Yusuf en zor günlerimde bana hep yardım etti. Beni iflaslardan, çek senet belasından, mahkemelerden kurtardı.
Buna karşı siz ne yaptınız?